Hayat öpücüğü Crespo'dan. Kalp masajı işe yaradı. Fenerbahçe hayata döndü. Arkadaş bu tarz oyunda sen şampiyon filan olamazsın. Tamam mı? Böyle oyunla şampiyon olamazsın. on sekiz yaşındaki çocuğun üstüne yıkmışsın sen bütün yükü. Çocuk tek başına çırpınıyor. Tek başına oynamaya çalışıyor. Arda Güler'i çıkar. Bomboş. Maça geleceğimiz zaman e, Karaoğlan, Atilla. Bu nasıl maç yönetmek ya? Fenerbahçe'nin kazanmasını istemiyor, istemiyordun zaten. İlk yarı gösterdiğin, verdiğin kararlarla. Ama ikinci yarı her ne hikmetse bir anda Fenerbahçe maçı aldı götürdü, süpürdü. Arda Güler'in ceza sahası içinde adama yaptığı hareket penaltı değil mi? Ya onu uzayda Elon Musk'ın uydusundan görürsün ya penaltı olduğunu. Nasıl görmüyorsun? Nasıl vermiyorsun ya? Veremezsin. Veremezsin. Hepiniz birer emir kulusunuz çünkü. Veremezsin. Ya yapacak bir şey yok. üç puanın iyisi kötüsü olmaz, üç puandır. Ama gerçek bir Fenerbahçe taraftarı bugün oynanan oyunda şampiyonluğun gelecek umudu yok zaten. Bugünkü oyunda şampiyonluk falan gelmez. Dediğim gibi Arda Güler'i çıkar, geri kalanı bomboş. Bomboş. He, Fenerbahçe dört beş yıl daha Arda'yı elinde tutması lazım. Ama zor. Zor görünüyor. Arda'yı elinde tutarsa Alex'i falan sollar sollar. Alex'i falan geçer. Hemen Alex'in heykelinin kafasını alıp hemen Arda Güler'in kafasını oturtur, oturtmanız lazım. Tamamen saf bir yetenek. Allah nazarlardan korusun. Pırıl pırıl. Mükemmel oynuyor çocuk. E haftalardır bağırıyoruz zaten. Oynat şu çocuğu, oynat şu çocuğu diye Jesus'a. Jesus sekseninci dakikada tırnaklarını yedin ya, bitirdin. Manikürü yaptın hepsini. Dedim ben bu sefer gideceğim. Daha yenilirsek veya berabere kalırsak çıkıp ne anlatacağım ben? Başkan beni direkt hemen hop ilk uçakla hemen bu akşam yollar diye kafandan geçmedi değil. Geçti. Ama o ne olduysa işte penaltılar, on dakika uzatmalar, işte yok odur, yok budur derken bir anda maç dönünce o dalgalı saçlarını sallaya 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 orta sahaya gittin, hemen topladın. Orada yaptın bir ufak şovunu, içeriye girdin hemen. Ne, ne, hadi bu hafta da kandırdın. Hadi bu hafta da kandırdın. Öyle böyle geçti. Ya bir de bunun sonu var. Bütün taraftar şampiyonluk umuduyla duruyor. Fenerbahçe'nin içinde de Fenerbahçe var. Ama anti Fenerbahçe. Ya sen şampiyonluğa oynuyorsun. Penaltı kazanıyorsun. Yönetime istifa yok. Ona istifa, buna istifa. Gol atıyorsun, yine istifa. Ya oyuncu giriyor, ona da yuhalıyorsun. E sen nasıl Fenerbahçe taraftarısın ya? Nasıl Fenerbahçe taraftarısın yani? Hani Fenerbahçe taraftarlığı değildir. Fenerbahçe taraftarını gerçekten desteklemek için gitmeleri lazım stada. Yuhalamak için değil. Bugün oynanan maçta öyle ya da böyle üç puan alıp şampiyonluk yarışına devam ediyormuş gibi görünebilir Fenerbahçe. Ama şimdi senin en yakın rakibin, hani yakalamaya çalıştığın rakibin dün elini kolunu sallaya sallaya altı tane atıyor. Zor geçecek denilen bir maçta. Bugün Fenerbahçe rahat kazanır denilen maçta ecel teri döküyorsun ya. Ecel teri döküyorsun. Zor. Zor. Orada o, o yönetimin, o kulübün içindeki herkesin işi zor. Ama bakacağız, göreceğiz. Jesus Efendi. Bu hafta da öyle böyle paldır küldür yırttın.
Ama bakalım haftaya ne olacak. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.